Hoş geldiniz arkadaşlar YouTube video hesabımıza. Arkadaşlar, bu videoya like atın, beğeni atın, yorum yapın. Siz de kazanın arkadaşlar. Çekilişimiz var. Aralığın 28'inde çekiliş yapacağız arkadaşlar. 10.000 takipçi göndereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, hesabımızın ismi bu. Bu hesabı takip ediyorsunuz. Takip ettiniz mi? Takip ettik şimdi. Çekilişe böyle katılıyorsunuz. YouTube video hesabımıza abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Yorum yazıyorsunuz. Instagram hesabınızın yorumlara ismini yazıyorsunuz. 10.000 takipçi kazanıyorsunuz. Arkadaşlar ve öbür örnekler. Şimdi Yasar _Demir_54_ hesabımızı takip ettikten sonra gidiyorsunuz takipçilerine. Son 10 kişiyi takip edin. Siz de takipçi kazanın. Hem 10.000 takipçi ekstra takipçi kazanıyoruz arkadaşlar. Çekilişimize siz de kazanın arkadaşlar. Bu videoyu beğenin. Yorumlara çok güzel yazın. Siz de kazanın arkadaşlar. 15.000 takipçi de buradan aynı gün çekiliş yapacağız. Yorumlara yazın isminizi. Oradan kazanın arkadaşlar. Güzel hesabımız budur arkadaşlar. Bak arkadaşlar, burası 1000 olsun. Takipçilerin son 15 kişiye 1 milyon takipçi göndereceğiz. Bot takipçi, çünkü bot takipçi bedava. Anladığınız gibi bot takipçi atmak istemiyorum. Çünkü normal hesap olsun. Arkadaşlar, bu hesabı kesinlikle takip edin arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için bu hesabı takip edin. Son 15 kişiyi takip etsen ne kadar arkadaşlar. Takipçinin son 15 kişiyi takip etsen ne kadar arkadaşlar. Bu son 15 kişiyi takip ediyorsunuz. Bak, son 15 kişiyi takip ediyorsunuz. Siz de takipçi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Takipçi kazanmak istiyorsanız bu hesabımızı takip edin arkadaşlar. Bu hesabı takip et. 10.000 takipçi kazan. 10.000 beğeni kazan. Sen de çekilişimize kadar arkadaşlar. Bu hesabı kesinlikle takip edin. Ve bu şeyi beğenin arkadaşlar. Yorumları çok güzel olmuş yazın. Siz de katılın çekilişe. Çekilişimiz böyledir arkadaşlar. YouTube video abone olun arkadaşlar. Bütün videolarımızı izleyin. Size göre çok güzel videolarımız var.